Merhaba arkadaşlar. Bir gece vakti Florida'dan herkese selamlar diyerek başlıyorum. Şimdi arabayla bir yere gittim geldim. Daha sonra arabayı park ettiğimde öyle YouTube'dan birkaç video izliyordum. Daha sonra önüme bir sokak röportajı videosu denk geldi YouTube'dan. Neyse, bir dayı konuşuyor. Herhalde işte bu kanalın ismi Sade Vatandaş denilen bir YouTube kanalı var. Şu an bayağı insanlar tarafından izleniyor sokak röportajları. Neyse <clears throat> bir dayı konuşuyor. Bir sürü dayı konuşuyor da bir tanesi Amerika ile alakalı konuştuğu için benim ilgimi cezbetti. Şimdi önce adamı izleyelim istersen. Şimdi ben ekranı açtım arabadan. Şimdi olayı izleyelim bir. Adam ne diyor?
Bu enflasyon yalnız Türkiye için değil, dünya için.
Doğrudur.
Mesela 3 sene evvel Amerika'da ben gittiğim zaman 2-3 ay kalıyorum.
Ne güzel.
350 lira veriyordum 1+1 eve.
Evet.
Geçen ay gittim, 1400 lira olmuş kira sadece.
Hı hı. 350 liradan 1400 liraya mı?
Evet, dolar olarak 350 TL değil.
Evet. Dolar o. Birim diyelim. Birim birim. Evet.
Evet, şimdi dayımız şimdi sallamaya devam ediyor bundan sonra da ya benim şimdi konuşmak istediğim kısım burası. Yani şimdi bir sürü şeyle alakalı konuşuyor. Ama burası benim hani işim olduğu için, hani Amerika'da yaşıyorum uzun zamandan beri ve bu işlerle uğraştığım için yorum yapmak istiyorum sadece. Yani yorumdan ziyade hani adam alenen yalan söylüyor. Şimdi adam 3 ay önce Amerika'ya gelmiş. 1+1 stüdyo tarzı bir yerde kalıyormuş. 350 dolarmış ödüyormuş 3 ay önce. Geçen ay gelmiş. Yani bunun anlamı 2 ay sonra geri gelmiş. 2 ayda 1400 dolara çıkmış orası. Yani 350 dolardan 1400 dolara çıkmış. Ya arkadaş, yani tam atıyorsun da biraz mantıklı at. Yani şimdi buradaki enflasyon %5-6 gibi bir şey yani şu an. Şimdi nasıl olabilirdi %5-6-7 olan bir memlekette? Senin dediğine göre %300-500 olması lazım enflasyonun. Yani mantıken. Ama ben şimdi bu olayın içerisinde olduğum için şimdi ben kendi tecrübemle anlatayım. Daha önce videolarımda var zaten. Ben ev kiralıyorum. Daha önceki videolarımda beni takip edenler olaya hakimler zaten. Ev kiralıyorum. 4-5 yıldan beri yani kiralık evlerim var. Hala şu an o evler kirada. O videolara gidip bakarsanız benim kanalımdan yani 800-1000 dolar arasında ben ev kiralıyordum. 3-4 yıl önce. Hatta dün değil evvelsi gün iki gün önce beni bir kiracım aradı. 3 yıldan beri aynı evde kalıyor.
Kirayı uzatmak istediğini söyledi bir yıl daha. Ben 3 yıldan beri hiç zam yapmamıştım. Sadece bu yıl hani 3 yıl üst üste yapmadığım için bu yıl bir 50-100 dolar kadar zam yapmak istediğimi söyledim. Kadın da tamam dedi. Çok makul zaten dedi. Yani 3 yıldan beri zaten hiçbir şey yapmadım dedi. Yani o şu an 1000 dolara kalıyor. 9 dolara kalıyordu. 1000 dolara kalacak bundan sonra. Hani ben öyle bir şey olsa niye ben de gidip evimi 2000-3000 dolara kiraya vermeyeyim? Bu adamın deyimiyle eğer kiralar %300-500 arttıysa yani alakası yok. Yani bir kere 350 dolara kalacak bir yer bulamazsın. Böyle bir şey yok. Yani 3 ay önce 350 dolar çadırda bile kalamazsın. Bir kere yalan söylüyor. 350 dolara kaldığını söylüyor. Belki bir tane çok eski bir evin küçücük bir odasını belki 350 dolara belki kiralayabilir. Yani bu makul olabilir. Ama şimdi aynı yerin yani 1400 dolara çıkması makul değil. Şimdi belki iki farklı örnek veriyor olabilir. Şimdi bir adam eski bir evin bir tane odasını kiralamıştı. 350 dolar veriyordu. Tamam, bu o olabilir. Şimdi gelmiştir adam bir lüks bir semtte lüks bir ev kiralamıştır. O da 1400 dolar olabilir. Yani adam ya işte alenen yalan söylüyor ya bunak ya da artık bilmiyorum, hani saçmalıktan başka bir şey değil bu. Ya bilmiyorum ya, bu kanalları izlediğim zaman böyle insan çıldırası geliyor. Adam hani böyle alenen yalan söylüyor. İkinci yalan da şu. Takip edin şimdi videoyu.
Evet. Ondan sonra benzin olmuş eskiden 1,2 yani 1 dolar gibiydi.
Evet.
Bir galon. Bir galon 5 litre.
Tamam.
Şimdi olmuş <laughs> 4 dolar.
4 dolar.
Evet.
Ya arkadaş, bu video bu arada 4 ay öncesinin videosu.
Tabii güllük gülistanlık.
4 ay öncesinin, ben bunu nereden görebilirim?
Hatta bakan biliyorsunuz.
Ben bunu şimdi size koyulma tarihini de göstereyim eğer gösteriyorsa. Ha evet, burada bakın. Aralık'ta koymuş. Aralık 25'te. Aralık 25, December 25 pardon. Ne oluyor? Kasım mı oluyor? Evet, Kasım'ın 25'inde koymuş. Yani 4 aya yakın bir zaman olmuş. 4 ay önce adam diyor ki 4 ay önce, bir de bir ay önce gitmiş, 5 ay önce. 5 ay önce Amerika'da benzin 4 dolarmış. Yani ben o zamanlar buradaydım. 4 ay önce. O zaman benzinin ortalama fiyatı 3 dolardı. 4 dolar diyor. Ondan sonra 3 ay önce de 1.2'ymiş. Yani yalanın bu kadar desteklisi olmaz. Bunu gitsen Google'a yazsan Google'da zaten söylüyor.
Yani Google'da o zaman 3 ay önce 2.8'dir. 3 olmuştur maksimum hani. Bu adam hani söylediği rakamlar tamamen saçmalıktan öte bir şey değil. İzleyince sinirlerim bozuldu. Dedim hani ben de bununla alakalı bir video çekeyim en azından. En azından ben bildiğim bir alan olduğu için kira konusu onunla alakalı aslında biraz şey yaptım. O benzin menzin duyunca o da onun cabası oldu. Bazı yerler 4 dolar falan var. Kaliforniya gibi, New York gibi yerlerde 4 dolar falan vardır. Ama Amerika'nın ortalama benzin fiyatı 3'ün 3 civarıdır şu an. Yani hatta 3'ün altında bile olabilir. Çünkü Kansas City'de en son ben geldiğimde 2.8'lerde, 2.9'larda falan filandı. Şu an hala 3 civarlardır Kansas City. Buralar biraz 3'ün biraz daha üstünde. Burası biraz daha tatil beldesi. Zengin insanlar gelip gittiği için 3'ün üzerinde burası. Neyse, sadece bu video ile alakalı kendi şahsi tecrübem adamın yalan söylediğini sadece söylemek istemiştim. Şu an gece arabanın içindeyim bu arada. Arabanın içinde eve geldim. Dedim eve girmeden şu videoyu çekeyim de en azından birazcık içim soğusun dedim. Neyse gençler, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle.